Merhaba arkadaşlar, Oto Kaşif kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir araç çekimiyle karşınızdayız. Bugünkü araca geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Şöyle bakalım aracımıza da Fiat Egea. Evet arkadaşlar, bugün Fiat Egea ile beraberiz. Aracımız 2023 model sedan kasaya sahip 1.3 Multijet motoru olan Easy Plus paketine sahip bir araç. Fiat'ın C segmentindeki temsilcisi, daha önceden de birçok videosu olduğu için çok detaylarına girmeyeceğim. Sadece bu araç makyajlı kasa olarak geçen versiyonu, ondan dolayı o farkları göstereceğim size. Şimdi farlara baktığımızda far yapısı eskiye göre aynı görünse de şu üst taraflarda bu pakette var mıdır hatırlamıyorum ama gündüz farları geliyor. Sinyallerimiz aynı şekilde bunlar da yanıyor. Ama bunlar halojen şeklinde. Dediğim gibi full paketlerinde LED şeklinde de yanabiliyordu farlarımız. Aşağı doğru geldiğimde şu şekilde yeni bir tampon tasarımımız var. Plus paketiyle beraber sis farları da bu araçta gelmiş. Şu etraftaki gri çizgiler vesaire güzel görünüyor. Ortaya geldiğimde ise yine panjur yapısı ayrı görünse de ortada yeni Fiat logosu göze çarpıyor ön tarafta. Diğer çizgilerimiz zaten genel olarak aynı. Yan taraftan şöyle baktığımızda ise 16 inç bunlar güzel görünen jantlar. Daha doğrusu jant kapakları arkadaşlar. Bunlar jant gibi görünen, çelik jant gibi görünen jant kapakları gayet güzel görünüyor. Dediğim gibi bu Egea'larda, bu versiyonlarda iki tane opsiyonumuz var. Plus paketlerinde bir tanesinde işte sis farı ve hız sabitleyici, diğerinde de deri direksiyon ve şu jantlarla geliyor. İki pakette bu aracımızda bulunuyor. Kısaca motordan bahsedeyim. Bu araçta 1.3 turbo dizel multijet bir motor bulunuyor. Bu Euro 6 normlarına sahip. Yani bu araçta AdBlue var. 95 beygir güç, 200 Nm'de bir tork üretebiliyor bu motor. Bu araçta 5 ileri manuel bir şanzımanımız bulunuyor. 1240 kilogram civarında da bir ağırlığımız var. 1.3'lerde zaten otomatik şanzıman seçeneği gelmiyordu. Bu ağırlık, şanzıman ve motor verileriyle beraber aracımız sıfırdan 100'e 12.8 saniyede çıkabiliyor. Son hızımız ise fabrika verilerine göre 184 km/saat. Ortalamada ise 4.1-4.2 litre civarında bir yakıt tüketimimiz bulunurken 50 litrede de bir yakıt depomuz var. Motoru anlattık. Şöyle yan detaylarından arkaya doğru geçelim bakalım. Arkada bir değişikliğimiz var mı? Sedanlarda daha üst paketlerinde burada led stoplar gelmişti. Şu etrafında karartma falan bulundu. Bunlar da bu versiyonunda baz paketinde maalesef yok. Arkada orijinal park sensörlerimiz var. Şöyle bagajımıza yine bakalım kısaca.
Bagaj kapağını üzerinden anahtardan veya içeriden de açabiliyoruz. O güzel bir detay. Bu şekilde her yeri kaplı bir bagajımız var. Böyle sağında solunda girintiler, çıkıntılar bulunuyor. Ama herhangi bir file sabitleme aparatları maalesef yok. Şöyle bagaj amortisörümüz var ama görüldüğü üzere şöyle dışarıda çalışıyor. Şu kollar falan bagajdan biraz çalıyor. Şurada bir tane aydınlatmamız var. Yukarı doğru geldiğimde şöyle baktığımızda burada bir kaplamamız var. Normalde buralarda herhangi bir önceki makyaj kasalarında tutamak yokken buraya şöyle bir aparat koymuşlar. Bunu da artık getirmiş Fiat mühendisleri. Bu şekilde bagajımızı kapatabiliyoruz. Gayet yumuşak şekilde kapanabiliyor. Kapı hissiyatlarımız aynı. İç döşemelerimiz bu şekilde. Şöyle kapılara baktığımda her yerde sert malzemelerimiz var. Dokulu malzeme ama sert, yumuşak bir malzeme kullanılmamış. Kapılarda boş pakette alsanız şöyle fırçalanmış alüminyum tarzında krom kapı kolları güzel görünüyor. Şöyle Cumhuriyet 100 yaşında diğer bir detay var burada, gayet güzel. Araç sahibinin yaptığı detaylardan bir tanesi. Şöyle iç tasarımımız bu şekilde, yeni torpido dediğimiz torpido var burada. Burada yine sert malzemeler kolum koyduğum yerlerde yine sert malzemelerimiz bulunuyor. Herhangi bir yumuşak unsur yok. Şöyle kollar falan da yine siyah tasarlanmış boş paketlerde. Şimdi aracın içine bir geçelim bakalım. Direkt aracın içine hatta bineyim ben. Koltuğumuzu biraz geri alalım. Evet, şu anda ön koltuğa yerleştim. Hemen dışarıdan anlattığım gibi önde de başlayayım ben. Buralarda yumuşak malzemeler var. Yanlış hatırlamıyorsam bir önceki kasada boş paketlerinde yumuşak malzeme yoktu. Bunda yumuşak malzeme gelmiş. Güzel görünüyor. Yeni torpido tasarımı dedim. Şu şekilde görünüyor. Bu da eskisinde bildiğiniz üzere şurası set şeklinde duruyordu. Burada ayrı bir ünite var ortada. Yan camların buğusu buradan. Benim için olan menfezi burada. Yine Fiat araçlarında alıştığımız, bütün araçlarında gördüğümüz şu çalışma benim hoşuma gitmiyor. Buton yapısı hoşuma gitmiyor. Opsiyonla beraber deri direksiyon dediğim gibi dikişli deri direksiyonumuz gelmiş. Şurada hız, multimedya ayarlarını yapabildiğimiz, şurada hız sabitlerini ayarlarını yapabildiğimiz bir tuş karmaşası var arkadaşlar. Şöyle şuradaki krom detaylar falan güzel görünüyor. Ele de güzel oturan bir direksiyon mu? Yeni nesil, yani yine yeni tasarım göstergeler var. Şöyle görüldüğü üzere. Kadran selamlamamız falan bulunuyor. Ortada Fiat böyle yazdı görüldüğü üzere kocaman güzel bir ekranımız var orada. Siyah beyazda çalışsa güzel görünüyor. Sol tarafta hız sayıcımız, en sağda ise devir göstergemiz bulunuyor. Şöyle görüldüğü üzere eski nesilde yani eski kasasında bu benzin ve sesi de kısalım. Benzin ve hararet göstergesi dijital olarak da bunda şöyle manuel olarak normal ibre olarak gözüküyor gibi görünüyor. Ama o da bildiğim kadarıyla şey değil. Göstergelere bakalım. Göstergelerimiz şu şekilde.
Bir öncekinden farklı olarak tasarlanmış. Kadran selamlamamız var. Ortada yine siyah beyaz bir ekranımız var. Boyutu olarak gayet güzel. Böyle ekranda görüldüğü üzere debriyajı sona kadar bas, şunu yap, bunu yap tarzında yönergeler veriyor size. Sol tarafta hız göstergemiz var. En sağda ise devir göstergesi bulunuyor. Devir göstergesinin yan tarafında hararet, diğer hız kadranının yan tarafında ise yakıt göstergesi var. Ortaya doğru geldim. Şu şekilde bir tane ekranımız var arkadaşlar. Bu ekranın, bu yanlış hatırlamıyorsam boyutu 7 inçti ama böyle kenarları falan kalın kalın, ince bir yapıya sahip değil. Aşağı doğru geldim. Şu krom çizgiler güzel görünüyor. Bir önceki bir araçta takipçimiz birisi bunları anlatmayın demiş ama yine de ben şöyle ufaktan söyleyeyim. City fonksiyonumuz var. Direksiyon yumuşatma. Buradan bagajı açabiliyoruz. Şurada merkezi kilidin tuşu bulunuyor. Şuradan ise start stop tuşu kapatabildiğimiz tuşa yer vermiş. Şurada da dörtlü flaşörün tuşu var. Aşağı doğru geldim. Manuel bir klimamız bulunuyor. Bunun yapısı falan ama benim hoşuma gidiyor. En aşağıya geldim. Şurada bir 12 volt çıkışımız. Orada ise USB girişimiz var arkadaşlar. Buradaki alanda gayet yeterli. 5 ileri manuel şanzımanımız var. Şu şekilde bir kolçakla geliyor. Bu kolçak ileri geri gelebiliyor ve şöyle açıldığında ise içerisinde kaplaması olmayan yeterli boyutta bir kolçak. Şurada bardaklık tasarımı var arkadaşlar ama etrafında kıskaç yok. Buraya koyduğunuz malzemeler içeride oynayabilir. Torpidoya bakıyorum. Pat diye açılan, herhangi bir amortisör yapısı olmayan bir torpido gözü. Bunlarda yanlış hatırlamıyorsam aydınlatma yoktu ama tekrardan bir bakayım. Evet, aydınlatmamız, soğutmamız maalesef bulunmuyor. Yukarıya geldim. Bir tane güneşlik var ve aynası var. Kapağı, aydınlatması yok. Burada herhangi bir şey yok. Sadece ruhsatı sıkıştırabileceğim bir alana yer verilmiş. Otomatik kararan dikiz aynamız yok. Far sensörümüz yok. Yağmur sensörümüz yok. Şimdi aracın detaylarına geçelim diyeceğim ama arka koltuktaki izlenimlerini de anlatayım, sonra sürüşe geçelim. Evet, şu anda Egea'nın arkasına yerleştim. Şunu belirteyim şöyle, hatta kameramı biraz kendimden uzaklaştırayım. Makyajla beraber iç tasarımda herhangi bir değişiklik yok. Yani iç alanlarda bir değişiklik yok. Diz mesafesi, baş mesafesi öncekiyle aynı. Şöyle görüldüğü üzere göstereyim. Şu koltuğun sırtını bir tık kaldırmam gerekebilir. Onda da bir parmak, iki parmağa yakın bir diz mesafesi sunuyor. Baş mesafesi olarak ise 3-4 parmağa yakın bir baş mesafemiz var. Şurada bir tane aydınlatmamız bulunuyor. Herhangi bir kolçak, daha doğrusu tutamak bulunmuyor bu araçta. Sadece sağ ön tarafta, şöyle gösterebileceğim ama bilmiyorum. Sağ ön tarafta bir tane tutamağımız var. Arkalarda ise eşyaları asmak için kancalara yer verilmiş. Emniyet kemerlerimiz ayarlı değil. Herhangi bir airbag unsuru yok. Sadece sağ, yolcu ve şoför kısmında iki tane airbag'imiz bulunuyor. Şu arkadaki şu kolçak şey, daha doğrusu başlıklar iki tane. Bu yeni nesil başlık, yeni nesil bir araçta iki tane başlığı yakıştırmadım, sadece onu söyleyebilirim. Herhangi bir kolçağımız yok. Koltuklarımız çift renkli, şöyle görüldüğü üzere. Buralara baktığımda, hatta şöyle çevireyim.
Şuralara baktığımda ise görüldüğü üzere herhangi bir havalandırma veya herhangi bir çakmaklık vesaire bir şeyler bulunmuyor. Şart dönemi ise şu şekilde, çok geniş değil, yüksekte değil, yeterli seviyede diyebilirim. Arka taraftaki detaylar bu şekildeydi. Şimdi sürüşe geçelim.
Evet arkadaşlar, şu anda Egea'nın kullanımına geçtim. Daha önceden çektiğimiz araçlardan olduğu için çok fazla videoyu uzatmayacağım. Kısa detaylarından bahsedeceğim. Bu araçta 1.3 Multijet motorumuz bulunuyor. Bu motor 95 beygir güç, 200 Nm bir tork üretebiliyor. Bu 1.3 motor bu cüssedeki aracı gayet rahat şekilde kaldırabiliyor. Bugün sedan versiyonuyla beraberiz. Bilindiği üzere bu araçlarda cross versiyonları da var. Hatchback Station versiyonları da bulunuyordu. Onları da kısaca bir detayından bahsedeyim. Araçta görüş açılarıyla ilgili bir problemimiz yok. Aynalarımız yeterli seviyede. Sadece alt sütunlarımız birazcık kalın. Ondan kaynaklı dar alan kullanımlarında birazcık problem yaşayabilirsiniz ama öyle korkacak seviyede değil. Onu söyleyeyim çünkü araçta ağ sütunlarında kelebek unsuru maalesef bulunmuyor. Tasarım kaynaklı. Torpido derinlik algısı güzel. Cam yatay seviyede. Onu da sevdim, beğendim. Koltuklarından bahsedeyim. Koltukların yanal destekleri çok yeterli değil fakat minder mesafeleri güzel, baldırım güzel dolduruyor. Uzun yolculuklarda vesaire yormaz şeklinde. Onu da belirteyim. Koltukların ağırlığı da gayet güzel. Ağırlığı diyorum pardon. Böyle sertliği de güzel. O konuda sevdim, beğendim. Arka tarafta eleştirebileceğim sadece 2023 model bir araç. İki tane koltuk başlığı yakışmamış. 3 tane olmalıydı bence. Sadece onu söyleyebilirim. Diğer bir şeylerden bahsedelim. Yalıtımdan bahsedeyim. Fiat araçlarında genelde paketler yükseldikçe yalıtım da iyileşiyor. Bas paketlerinde yalıtım biraz daha düşük kalıyor ama şunu belirtebilirim. 1.3 Multijet motorun sesini ben yüksek devirlerde alırım ama düşük devirlerde çok fazla gelmiyor. En azından yol sesi vesaire onların hepsi birleştiğinde motor sesi çok benim kulağıma tırmalayıcı şeklinde gelmiyor. Yol sesimiz bir tık var ama şöyle çalışma seslerini duyuyorum. Ama onlar böyle kötü sesler değil, bam güm değil. Yani güzel çalıştığını orada ifade ediyor bana. Onu da sevdim Egea'lardan. Yol tutuşundan bahsedecek olursak süspansiyonumuz hafiften yumuşak. Çok sert değil. Şöyle görüldüğü üzere batçıklardan vesaire geçerken güzel hissettirebiliyor. O konuda beğeniyorum. Yol tutuşundan bahsettiğimde çok böyle aralara gireyim çıkayım bilmem ne tarzı bir araç değil bu Egea'lar. Ama yol tutuşu konusunda yeterli seviyede. Çok aksi şeyler yapmazsanız, araçla çok oynamazsanız bir problem yaşatmaz size. Yoldan da çıkmaz. Ama kayma olayına geldiğimizde araçta ESP vesaire bilmem ne bulunuyor bunlar ama arkadan ufak ufak salabiliyor. Kafadan kaymalar da yaşanabilir. O yüzden yani altınızdaki aracın ne olduğunu bilerek kullanmanız gerekiyor her zaman. Ben öyle zaten çok aksiyonlu kullanmayı seven de bir insan değilim. Bu konuda bana Egea'lar yeterli seviyede geliyor. Şirket araçlarımızda da Egea'lar var. Çok kullandığım araçlardan bir tanesi. Peki hala da geliyor ha.
Çok da kullandığım bir araç, yabancı olmadığım bir araç. Ondan dolayı bunları rahatça size dile getirebiliyorum. City fonksiyonumuz şehir içerisinde gayet güzel bir veli nimet, onu söyleyebilirim. Yumuşacık direksiyon oluyor. Parklarda, mesafelerde, bir şeylerde park ederken vesaire problem yaşamıyorsunuz. O da güzel bir detay. Frenlerden bahsedeceğim. Bu araçta ağır fren yapmayacağım. Daha önceden yaptığım videolar var zaten. Onlardan da bakabilirsiniz. Ki alışkın olduğum araç olduğu için onu da hemen dile getireyim. Fren pedalımız yumuşakça, ne kadar basarsam, ne kadar ezersem o şekilde duruyor araç. Yani eskiden Fiat araçlarında şey vardı biraz, ufacık dokunduğunuz öne yığılma olayı vardı. Bu araçlarda artık kalmadı. Fiat bunları düzeltti. Bir iki detayını da yine Fiat düzeltmiş. Onları benim dikkatimi çekti. Bagaj kapağına yazılan bir tutamak takmışlar. O benim yine hoşuma gitti ve bagaj kapağı içeriden, dışarıdan ve kumandadan açabiliyor. Eskiden sadece kumandadan veya içeriden açabiliyorduk. Bu yeni olay da güzel olmuş. Yani onu eklemeleri de güzel olmuş. Ön camımız şoför kısmı full auto şeklinde çalışıyor. Sağ yolcu kısmı ise sadece inerken auto şeklinde çalışıyor. Arkalar tek tuş şeklinde çalışmıyor. Devamlı basmanız gerekiyor indirirken kaldırırken. Otoban sinyalimiz var. Far sensörü, yağmur sensörü ve kararan iç dikiz aynamız bu pakette bulunmuyor. Üst paketlerinde var. Aracımız dediğim gibi easy, bas paket, giriş paket ama plus donanımları, yani plus opsiyonları da bulunuyor. Camını biraz şimdi buhar yaptı. Plus versiyonlarımız da var. Yani iki tane opsiyonumuz var. Klima emoji. Dediğim gibi araçta iki tane opsiyonumuz bulunuyor. Plus paketler, hani plus denilen paketler aslında opsiyon. Onlar neler derseniz sis farı, işte yeni tampondaki o çerçeveler vesaire onlar var. Deri direksiyonumuz, hız sabitlememiz vesaire var. Yani yeterli donanım. Ne kadar köfte o kadar ekmek deriz ya. O olay bu araçta var. Donanım olarak size yeterli seviyelerde bir ailenin isteyebileceği, normal kullanıcının isteyebileceği donanımlar var. Ve ucuz maliyetlere alabildiğiniz araçlar. Fiat'ın bu konuda zaten Egea'ları gayet hoş. Özellikle 1.4 atmosferikleri Fire diye geçen versiyonları bir tık daha böyle uygun fiyatlar alabildiğiniz modelli araçlar oluyor. Servis ağı zaten geniş, onda problem yok. Parçaları ucuz, yaygın, yani bakkalda bile var diyeceğimiz şeklinde parçaları var. O yüzden bu araçlarla Türkiye'deki kullanımlarınızda hiç problem yaşamazsınız o konularda. Ki motoru da zaten bu aracın mesela 1.3 multijet zincirli motor, gayet de ömürlü güzel motorlar bunlar. Onu da belirteyim. Şimdi aracımız satılık, sarı sitede Bolu'daki ilanlar arasında görebiliriz. Şimdi araçtan bahsedecek olursak şu anda aracımız 45.000 civarında kullanılan bir araç, 46.000 diyebilirim. O yüzden değişeni, boyası vesaire bulunmayan bir araç. Doğru mudur abi?
Doğrudur.
Sadece bir arka çamurlukta gamzemiz var, bir sürtme izimiz var. Onda da herhangi bir işlem yapılmamış, yani boyanmadı, küçük düzeltme vesaire yapılmamış ama ben baktım küçük düzeltmeyle gayet güzel boyasız şeklinde halledilebilir şeklinde. Onu söyleyelim.
2023 model bir araç. Garantisi devam ediyor. O konuda gayet mantıklı bir araç diyebilirim. Ki bizim aracılığımızla gelen, yani bizim ismimizi verip sana ulaşan insanların ufak bir ikramında olur mudur abi?
Muhakkak.
Onun da sözünü aldık. Egea'daki izlenimler bu şekildeydi. Bu şekilde yine videoların gelmesini devamlılık istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. İki tane Instagram adresimiz var. Onlardan da bize ulaşabilirsiniz. Ayrıca yorumlar kısmından da yazabilirsiniz. En azından biz oradaki yorumları okuyup bir gün içerisinde, iki gün içerisinde keza cevap vermeye çalışıyoruz yoğunluğumuza göre. Kendinize çok çok iyi bakın. Oto Kaşif'te kalın.